Merhaba arkadaşlar, yeni bir F M yirmi dört işsiz kariyerinde tekrar beraberiz. Son Konyaspor galibiyetiyle bitirmiştik. Hatay maçıyla devam edeceğiz. Bakalım bu bölümde nasıl maceralar bizi bekliyor, hep beraber göreceğiz. Öncelikle, eee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı öneri olarak bekliyoruz diyelim ve başlayalım. Ligde on birinci sıradayız. beşinci sıradaki Hatay'la oynayacağız. Yendiğimiz takdirde bir Rize içeride, sonra Başakşehir ve Trabzon maçları var. Sırayla gideceğiz, bakalım nereye kadar gidebilirsek. Bu arada lige çıktığımız için yavaş yavaş bundan sonraki süreçte de transferlerde daha genç potansiyelli oyuncular görebilirsiniz. Bizlerden tabii farklı takımlara gittik mi stratejiler değişecektir. Hemen şöyle bir Hatay maçıyla ee, başlayalım. Kritik maçlardan bir tanesi. Beritse Burak, Burak attı. Stoper attı. Bir stoper asist, bir stoper gol. Güzel. Güzel. Tabii ki yani biraz sevinseydik yani bir iki üç dakika. İlk pozisyon gol olur mu ya? Neyse ki adam offside. Hatay daha iyi başladı diyebiliriz. Ali Akman varmış forvetlerinde. Yusuf Paçink sol oynadı. Hadi. Yapma be. Kontra çok yiyoruz. Kontra çok yiyoruz. Kontra çok yiyoruz. Baskılı oynayan taraf Hatay. Ama golü biz atacağız derken neyse ki bu da olmadı. Orta sahada bir sıkıntı var gibi ya. Neden bilmiyorum ama bu olmasa olsaydı iyiydi. Hadi Amaral. İlk yarı bir bir beraberlikle bitti. Yo, bitmedi. Bitti bitti. Amaral atamadı. Bizi şaşırtamadı. Aynı devam edelim bakalım.
Yeme oğlum ya. Selmani oradan da yenmez be Selmani. Hücum. Geçen maç çift forvete dönmüştük. Gene öyle bir şey deneyeceğim. Ama bu forvet de. Yani altı yirmi ile de oynanmaz be kardeşim. John Ali ile de Balotelli'yi değiştir. Gel. Çift forvet. Amaral orada kalsın mı kalmasın mı? Amaral'la da Mulraney'i değiştiririz. Hmm, bu bir ay de Torres'te dört değişiklik birden. Hadi bakalım. Daha çok çabalayın. Duhan hafif sakat. Çift forvet işe yarayacak mı acaba? Ay, ay. Yenilmeyelim ya. Duhan böyle bitirebileceğim. Devine'yi sokalım. Hadi iki iki. Abi kaptırma işte. Kaptırma ya. Bir de penaltı mı? Oho. Hücumcularda hiçbir şey yok ki. Şuraya bak. Anca dışarı. bir sıfır öne geçtik. Heh, sakatlık da var. on kişi de kaldık. üç bir yeniliyoruz Hatay deplasmanında. Kötü oldu. Kötü oldu, kötü oldu. Hatay ilk beşte bak. Rize'de dördüncü. Şimdi bir de onlar yener. İki sakat verdik. Çok uzun bir şey değil. Kaç maç olduk ya? kırk beş maçta yüzde elli yedi. İyi maç oynadık ha Kocaeli'de. üç iki dört, on sekiz atıp on altı yemişiz. on maç geride kalırken şöyle istatistiğe baktığımda iyi olduğumuz bir alan. Golde üçüncüyüz. En az şut çekilenlerden değiliz. En fazla şut çekenlerden de değiliz.
Başarılı müdahale yok. Çalım yok. En az gol yiyen yok. Gol görememe yok. Toplu oynama yok. Hiçbir şeyde iyi değiliz gibi bir şey yani. Şu Mana'yı mı alsak? Ee, şimdi şöyle bir kadroya baktığımızda derinlik sağ bekte bir sıkıntı var ya. Bu sağ bek sol beki bir çözemedik. Şu Devine potansiyelli olduğu için aldık ama stopere bakalım. Stoperde de sağlam bir stoper yok. Buraya bakıyoruz orta saha. Ben aslında kadro çok da iyi değil işte de. Şöyle yapalım. Bak Liam Cooper diye bir stoper. Al, harika bir transferdi. otuz üç yaşında. Hemen gir. Gir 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 gir. İmza attır. Yıldız oyuncu diyor. elli yedi elli üç. yirmi bin ver. Bir yıl. Değil altı ay. on beş maç çıkarsan altmış ol. elli yedi istiyor. Ee, altı aylık gel. altmış altı, elli üç, on, altı ay. Bir yılda. Kardeşim işte. Gel diyorum sana. kırk yap. Hala altmış üç diyor ya. altmış yap. seksen dört diyor. Tamam, imza parası al ya, lanet olsun. altı aylık geleceksin. altı aylık bir tane onu bulduk. Forvet. Buna da iyi diyor. Mazok, Mazok filan bir şeyler diyor. Oha. Demme. Mallome. Orta sahaları da alsam var ya. otuz iki yaşında bu da. altı ay. elli dokuz çok istiyorsun ya. kırk. Bu da geldi. İki tane yabancı transferi bir anda yaptık bak. Mesela. Ama tabii göndereceğimiz adamlar da önemli.
Bak bu Leone falan da var da bunlar işte bonservisli. Bonservisli olmasaydı iyiydi. Neyse şu Rize Spor maçına bir gidelim. Bakalım hadi aynı kadro zaten. Hadi tamam aynı kadro. Başla bakalım. Rize'yi yenelim ama. Diyeceğim hayda. Rize'den gol yedi resmen ya. Adamlar deplasmana gelmişti güya. Olmuyor abi, böyle olmuyor bak. Hücum ağırlıklı. Hücum ağırlıklı devam. Böyle olmaz. Haydi Beritze. Mimito ne lan? Ya hücumda top kaybı yapıyorsun. Dönüyorsun bir de gol yiyorsun kardeşim ya. Olmuyor olmuyor. İstediğimiz başarı Kocaeli'de Süper Lig'de zor gibi. Amaral, Balotelli. Gizli forvet oynama. Da şöyle yapalım. iki sıfır geridesin zaten. Kırmızı hoca çok güzel çok güzel. Hemen abi. Dur dur. John Ali. Bir dakika ya. Ne oluyor?
Şöyle Jonoli Mulraney. Şeyde çift forvet. Ee, fırsatçı golcü. Onur. Hücum. Duhan. Otomatik mi oldu? Yok yok, sen de hücum ol. Paçink. Destek. Mulraney. Kanat forvet hücum. Şimdi Şeydayev'le Maki'yi değiştir. Ee, Paçink. Torres değişsin onunla da. Böyle bir oynatalım bakalım. Ee, gol yok. Dur dur. Devam. Duhan. Şu Onur'u buraya koy. Yapacak bir şey yok abi. Bütün riskleri alacağız. Ya geç şu ortaya. Bak ha. Yok abi ya. Bak geçmiyor. <laughs> Oğlum üçlüye dönsenize. Duhan şöyle. Sen böyle. Duhan böyle. Ee, buraya Fatih'i de al. on numara. Hücum. Yapacak bir şey yok abi. Bu saatten sonra böyle. Berbatsınız. on kişiye gol bile atamıyorsunuz. Mouse bozuldu resmen ya. Ay ay.
<sighs> iki sıfır yenildik. Gerçekten sağ olun arkadaşlar diyoruz. Keyifsiz bir bölüm oldu diyebilirim. Ee, kupa maçı girecek araya ama bu kötü gidişe dur demek lazım. Bu bölümlük böyle olsun. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.